Herkese merhabalar. Periyodik problemleri çözerken bilmeniz gereken çok basit şeyler var. Bunlardan bir tanesi, eğer size bir ifadenin kaç kere çalacağını söylüyorsa ya da kaç kere tekrar edeceğini söylüyorsa ve ilk kez olduğu saati verdiyse o halde ilk yapılan ifadeyi çıkartıyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? 12 eksi 1. Bu arkadaş zaten ilk kez bir çalmış. 12 kez çalacağı için 12 eksi 1'den 11 kez daha çalması gerekiyor. O halde kaç saatte bir çalacak? 4 saatte. O zaman 11 çarpı 4'ten ne oldu? 44 saat sonra 44 saat sonra 12. kez çalacak. O halde 44'ü de aldım. 24 saatte bir bu ifade başa döndüğü için, gün tekrarladığı için o halde kalan ifadeyle işlem yapıyoruz. 20 saat sonra. Peki arkadaşlar 16'ya 20 saat eklersek ne olur? 8 saat eklerseniz saat 12 olur. 12'den sonra da bir 12 saatimiz kalıyor. Buradan da 12 yapabilirsiniz. Ya da 20 saat ekleyebilirsiniz. Saat 20 değil de 20 saat ekledik. 36 oldu. 24 saat bir tam ettiği için bunu çıkarttım. Buradan da 12 geldi. Bu tarzda çözebilirsiniz.